Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün yine çok önemli bir konuya değineceğiz. Mehmet Sıddık Karaca Bey ile birlikte. Ee, çok önemli bir e, soruyu soracağız. Mesela hep karıştırılıyor. İş gücü kaybı nedir? Malulük nedir? Engellilik nedir? Bunların hepsi aslında ayrı ayrı e, incelenmesi ve ele alınması ve işlemlerinde buna göre yapılması gereken önemli konular. E, bu konulara da e, yine değineceğiz tabii ki. Ve e, iş gücü kaybı ile ilgili de yeni gelişmeler var. Bunları da e, değerli konuğumuzdan e, sırasıyla öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza bir kez daha diyorum e, Sayın Karaca.
Hoş bulduk Ahmet.
Evet, hemen konuya girelim.
Evet. Ee, şimdi e, biliyorsunuz e, Sosyal Güvenlik Kurumumuzda bazı e, yaşlılık aylıklarıyla e, bireylerin çalışırken, çalışma hayatındayken karşılaştıkları olaylar, ki bu bir iş kazası olabilir veya çalıştığı tehlike sınıflarına göre çalıştığı iş yerinin zaman içerisinde kendi bünyesinde veya vücudunda veya organlarında yaptığı hasarlar olabilir.
Evet.
Veya yaşamın getirmiş olduğu, işte hayatın getirmiş olduğu, yaşlılıkların evrelerinin getirmiş olduğu rahatsızlıklar olabilir. Ve bu rahatsızlıkların sonucunda da yine çalışma ortamında kalmak kaydıyla, iş gücü üretmek kaydıyla, çalışmak kaydıyla veya bu süreçleri yönetmek kaydıyla e, belli bir emeklilik sistemini getirmiştir. Ve bunların adını da örneğin işte engellilik emeklisi demiştir, nettir. Yani bunun adı engellilik emeklisidir ve Sosyal Güvenlik Kanunu tanımı geçer. Peki çalışma gücü veya e, geçen dönemlerde vergi indirimi olarak kabul edilen beş bin beş yüz on sayılı kanun yirmi sekizinci maddesine atıfta bulunarak yapılan işlem nedir diye soracak olursanız veya çalışma gücünün kaybının e, emeklilik sistemimizde nereye oturtacağız e, gibi e, bir takım çalışanlarımızın veya e, emekli olmak isteyenlerin sürekli kafalarını karıştığı bir nokta bu.
Hı hı.
Bunu şöyle izah etmek lazım Ahmet Bey. E, biz bir kere biliyorsunuz e, bir iş yerinde çalışırken e, sizin e, başvuru formlarınıza daha önce rahatsızlık bilgilerinizi sorgulayarak hareket ederiz. Ve girişlerinizi de ona göre yaparız. Yani kurum ne yapar? Sizin bir takım verilerinizi alır. Daha önce bir rahatsızlığınız varsa, daha önce başka bir işleminiz varsa bunu sisteme göre e, sisteme girer ve bunu ilk iş e, girişi öncesi ve girişi sonrası diye de nitelendirir.
Evet.
Şimdi eğer siz iş girişinizde herhangi bir rahatsızlık ya da herhangi bir durum belirlemediyseniz Ee, sonra çalıştığınız süre içerisinde sizin e, vücudunuzda ya da yaşamınızda farklı bir süreç olduysa bu yaptığınız işin sizin üzerinde bıraktığı hasardır. Her meslek mutlaka ve mutlaka insanı çalışma hayatındayken yıpratır. Mutlaka bir hasara neden olur. Mutlaka bunun bir sonucu olarak da ilerleyen zamanlarda bunun emeklilik sürecini etkileyecek bir takım reaksiyonlar gösterir. Bu, bu her zaman böyle midir? Olmayabilir. Bir de rahatsızlığınız vardır. Raporunuz demiyorum. Rahatsızlığınız vardır. Rahatsızlıkla işe başladınız ve o daha fazla ilerledi. Yani yaptığınız iş de bunu tetikledi veya yaşam hayatınızı bunu tetikledi. Veya yaptığınız iş ki bu en bariz anlamında örneğin işte madenlerde, örneğin tehlikeli iş kollarında çalıştınız. E, fakat bu e, yavaş yavaş sizin organlarınıza zarar vermeye başladı. Hatırlayın, bir ara en çok bu ülkede tartışan kot taşlamalar dediğimiz, akciğer kanserleri, siroz hastalıkları dediğimiz kavramlar.
Ha evet evet kot taşlamalar evet. Hı hı.
Bunlar e, çok ciddi bir meslek hastalığı. Tabii sonra bakanlık bunlarla ilgili ciddi çalışmalar yaptı. İş e, alanında bir takım önlemler alındı. Bu sayı azaldı. Ama sonuçta siz e, çalıştığınız e, işin bu konumuyla ilgili de bir sıkıntı o doğuruyor. Maden işçilerimiz mesela. Neden biz maden işçilerimizi üç bin altı yüz günde hemen emekli yapıyoruz? Çünkü isteseniz de istemeseniz de çok ciddi bir hasara karşı karşıya kalıyorlar.
Soludukları hava.
Evet ve e, maalesef e, ilerleyen zamanlarda zaten hayatını kaybeder. İşte biz bu gruba, bu bahsettiğimiz gruba, umarım izleyicilerimiz bizi anladı. İşte bu gruba biz malulük diyoruz. İşte bu malulük konusu bin sekiz yüz gün ve on yıl hizmet süresinin içerisinde bu şartlar oluştu. Şartlarınız uygunlaştı. yüzde altmış raporu aldınız ki alıyorsunuz bu arada. Çünkü e, böyle bir gidiyor.
Çalışırken yaşamış olduğu rahatsızlıktan dolayı emeklilik e, haline geçtiği zaman bu mağlulük oluyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Tehlike sınıfına göre, yaptığı ağır işine göre.
Tehlike sınıfına göre. Tamam.
Şimdi ama öyle bir şey oldu ki artık son zamanda e, bir mali müşavir de kalktı. E, bin sekiz yüz gün üzerinden emekli olmaya çalıştı. Çünkü baktı ki çıta yükseliyor, emekli olamıyor. İşte giriş tarihi belli. Emeklilik yeni sistemimize göre biliyorsunuz kademeli artışlar başladı. E, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış beşe kadar.
Mali müşavirlik de çok stresli bir iş ama.
O başka bir konu. O, onu da başka bir şekilde değerlendireceğiz.
Tamam.
Ama burada şu oldu. Önüne gelen herkes engelliye başvurdu. Baktı ki olmuyor. Raporlar, hastaneler, bir sürü sıkıntılar oluşmaya başladı. Bir de kendinizi kodladınız. Ne demek kendinizi kodladınız? Şimdi müracaat ettiniz, engellilik olarak size red raporu verildi.
Hı hı.
Ondan sonra kurumun size bakışı veya hastanelerin bakışı veya hastanelerin değerlendirme oranı çok farklılaşıyor.
O yüzden diyorum sevgili izleyicilerimizin bizi takip ederken bu konulara çok dikkat etmesi lazım. Eğer hayatında böyle bir vaka yoksa ve her mesela çok da kulak bilgisi ediniyorlar. Ya ben gittim işte raporumu aldım, emekli oldum. Ya yüzde kaç, yüzde altmış falan gibi. Hayır, bunlara asla. Çünkü herkes aynı kategoriye girecek bir şey yoktur.
Doğru.
Vatandaş kendi hastalığını bilmiyordur ama gitmiştir. Akciğerlerinde çok ciddi bir rahatsızlıkla karşılaşmıştır. Mesela Allah korusun ve kanser gibi malum biliyorsunuz bunlar da bizim emeklilik programlarımızda. Netice itibariyle yani bunlar kişiye göre değişir sağlık planlaması da. O açıdan e, buna çok dikkat etmeleri lazım bizi izleyicilerin, izleyicilerimizin. Bir de malum biliyorsunuz yine e, çalışma hayatınızın size getirmiş olduğu bazı yükler var. O yüklerle bir sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz veya yaşınızın getirmişi veya genetik olarak rahatsızlıklarınız olmuştur ama süreç olmuştur. Yani hayatta demin dediğim gibi mesela orada biz ne yapıyorduk? bin sekiz yüz gün prim arıyorduk. Eskiden beş yıldı, şimdi on yılı çıkardık. on yıllık hizmet süresi. Ama bu bahsettiğim meslek hastalığının dışına gelişen veya işte vardı, tetikledi veya farklı bir konum oldu. Biz buna eskiden vergi indirimi diyorduk ve bunu yine yaşlılık aylıklarına bağlıyorduk. Neydi? İşte üç bin altı yüzdü. Sonra kademeli çıkışlara yaptık. İşte yüzde kırkta kırk dokuz, kırk dokuza elli dokuz, elli dokuz, altmış üstü gibi rakamlara belirledik. İşte on beş yıllık hizmet süresi on sekiz yıl ve yirmi yıl gibi zaman birimlerine bağlamıştık. Ve nihayetinde de dört bin dört yüz gün gibi bir prime bağlamıştık. Demiştik ki bu kategoriye sahip olanlar Maliye Bakanlığı'nın vermiş olduğu raporlar doğrultusunda yirmi sekiz maddeye istinaden ne yapabilirler? Emekli olabilirler. Bunu da belirledikten sonra çalışma gücü kaybı dediğimiz kavram aslında tam da bu, bunu temsil ediyor.
Heh, oraya gelelim şimdi.
Evet. Şimdi bakanlık çalışma gücünün kaybını bu, bu şekilde değerlendirdi. Ama bir de meslek hastalıklarının tespitinin hususunda meslek hastalıklarının tespitinin hususunda ana dosyası da dahil inceleme kaydıyla kurulda bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık kurullarının yetkisindeydi. Fakat demin bahsettiğim iş çalışma gücünün kaybına yönelik olarak ise o zaman bu da eskiden Maliye Bakanlığı'nın yönlendirmeleriyle ilgili yine Sağlık Bakanlığı hastalıklarını ama artık bu yıl itibariyle de bunu aldığı şeyi bakanlık dedi ki bu da benim yetkimde olsun dedi. Ben çalışma gücünün kaybını ben belirleyeyim dedi. Netice itibariyle bir önceki programımızda biz on birinci ayın otuz birine kadar olan iki bin sekiz öncesi girişlerin tablosunu vermiştik. Şimdi on iki otuz bir iki bin sekiz ile veya işte sıfır sıfır bir sıfır bir iki bin dokuz ile otuz bir on iki iki bin on dört yılına kadar giriş olanlar, sigorta girişi olanlar ve çalışma gücünün birinci kademede en az yüzde kırk kırk dokuz, kırk dokuz altmış gibi elli dokuz bandında kaybedenlerin de e, karşılaşacakları tabloyu vermek isterim. Bu ve primlerini vermek isterim. Şimdi Ahmet Bey, e, sağlık oranınız düştükçe hizmet sistemde kalma süreniz uzar. Bu ne demek? Yani kırk kırk dokuz arasındaysanız mutlaka ve mutlaka on sekiz yıl bir fiil hizmetlik sürenizin olması lazım. Kademe itibariyle de dört bin yüz günden başlıyor prim günü. Ee, şeye göre, yıllara göre, demin bahsettim bir bir doksan dokuz, bir bir doksan dokuz, hayır, bir bir bin dokuz yüz iki bin dokuz ile otuz bir on iki iki bin on dört yılı arasındaki o giriş tarihlerini vatandaşlarımız kendileri bilirler.
doksan dokuz yılının bir birinci günü birinci ayı
On giriş tarihlerine göre de dört bin yüz ile dört bin altı yüz seksen güne ihtiyaçları vardır. Gelelim ikinci kadememize. İkinci kadememiz neydi? İkinci kadememizde eğer sizin raporunuz, çalışma gücü kaybınız elli ve elli dokuz arasındaysa bu sefer hizmet sistemde kalma süreniz azalıyor. on altı yılı düşüyor ve ödemeniz gereken prim de yine aynı şekilde düşüyor sistem itibariyle. O da üç bin yedi yüz günden başlar, dört bin üç yüze kadar devam eder diyebiliriz. Son olarak şunu belirtmek isterim. Bu, bu geçişleri yaparken kişilerin mutlaka kendi önceki hastalıklarının veya çalışma gücünün kaybının ne şekilde oluştuğunu kendileri tespit ederek hareket ederlerse daha sağlıklı ilerlemiş olurlar. Aksi takdirde gerçekten mağlup olması gerekiyordu ama yanlış başvuru yaptı, hatalı işlem yaptı. Kurul dedi ki yok, bu kabul edilemez dedi. Ee, Veya gerçekten çalışma gücü kayıp oluştuğu veya işte şartların getirdiği haller çalışma hayatının da insan vücudu üzerinde etkisinden kaynaklanabilir. Doktorların beyanına göre. O, o durumda o zaman emeklilik hakkınız doğuyor. Ona göre de bu planlamayı çok profesyonel, çok doğru bir şekilde yapmanı, yapılmasını öneriyorum.
e, mutlaka bir danışana e, müracaat etmeleri de gerekiyor bu noktada.
Kesinlikle. Tabii. Bir de bunu bir kurtuluş olarak görmesinler. Yani çünkü bakıyorlar ki emekli olmadan on yıl kalmış, yirmi yıl kalmış. Hemen birinden akıl alıyorlar. Diyorlar ki ya on sekiz yıl öde, işte dört bin sekiz yüz yıl al git git yüzde kırk raporunu al, emekli ol. Öyle bir kavram yok artık. Çünkü orada şunu da belirtmek istiyoruz. Baltazar formülü var. Diyeceksiniz ki Baltazar formülü ne?
Baltazar formülü Sağlık Bakanlığımızın getirmiş olduğu ve kurumlarımızın, kuruluşlarımızın aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, Sağlık Kurulu'nun da veya herhangi bir hastanenin, e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerin, araştırma hastanelerinin, tıp fakültelerinin uymaları gereken yönetmenlikler var. O yönetmenliklerde puanlarınıza göre işte atıyorum ortopedik yüzde beş veya gözünüz yüzde on, şekeriniz şu, tansiyonunuz şu. Bunun bir ortalamasını alıyoruz. İşte biz bu ortalamaya Baltazar formülü diyoruz. Muhtemelen herhalde beyefendinin soyadı ki bu Baltazar, adamın adını vermişler. Ve böyle de bir formül var. Bu formül de çok sıkıntılı bir formül. Neden? Örneğin yüzde beş vardır. Normalde siz yüzde kırk rapor alacaktınız. Ama siz kalktınız dediniz ki ya ben yüzde beşi de ilave edeyim. Bu sefer yüzde beşi devreye soktuğunuzda alacağınız yüzde kırk rapor yüzde otuz dokuza düştü.
Doğru. Doğru.
Buna da çok dikkat etmek gerekir.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım e, sevgili takipçilerimiz e, bilgilenmişlerdir. Yine konuyla ilgili istediğiniz e, kadar soru sorabilirsiniz. Biz bu soruları yanıtlamaya devam edeceğiz.
Ama bir şartla siz takip etmeye devam edin.
E, tabii ki bizi takip edin, abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Teşekkür ederiz.